Azor Ahai, Akgezenleri yenmek ve karanlıkla savaşmak için bir kahramanın kılıcına ihtiyacı olduğunun farkındaydı. Bu yüzden 30 gün boyunca Valeryan çeliğini katlayarak dövdü. Fakat çeliğe bir kılıç şekli verip soğuması için suya soktuğunda kılıç kırıldı. Ahai kolay pes edenlerden değildi ve ikinci kez denemeye karar verdi. Bu sefer 50 gün ve gece çeliği dövdü. İlkinden daha iyi yaptığı bu kılıcı soğutmak için bir aslan yakaladı ve kılıcı onun kalbine sapladı. Fakat kılıç yine kırıldı. Üçüncü seferde ne yapması gerektiğini biliyordu. Kederli bir şekilde 100 gün 100 gece çeliği dövdü. Sonunda Akgezenlere karşı bir fedakarlık yapılması gerektiğinin bilincinde olan karısı Nissa Nissa'yı çağırdı ve kılıcı kalbine sapladı. Kılıcın çeliği Nissa Nissa'nın ruhuyla birleşti ve ortaya Lightbringer yani ışık getiren çıktı. Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Hepiniz Azor Ahai veya Vaad edilmiş Prens kehanetini duymuşsunuzdur. Hatta bunun üzerine teoriler ve inceleme videoları izlemişsinizdir. Bu teorimizde Azor Ahai'nin kim olduğuna bakmayacağız. Orası zaten neredeyse belli oldu. Azor Ahai'nin birden fazla kişi olduğu da söyleniyor. Ama bir veya daha fazla kaç kişi olursa olsun Jon Snow bunlardan biri veya tek gerçek vaat edilmiş prenstir. Azor Ahai olayı hakkında biraz konuştuktan sonra onun alevli kılıcı olan Lightbringer yani ışık getireni Jon'un nasıl elde edeceğini tahmin etmeye çalışacağız. Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinde binlerce yıl önce gerçekleşmiş Uzun Gece adı verilen kışın bir kuşak sürdüğü ve bu süre boyunca hiç güneş ışığı olmayan bir dönem vardı. Bu dönemde Akgezenlerin dev örümcekler ve ölü atlar üzerinde ölü ordularıyla beraber insanlığın üzerine saldırıya geçtiği söyleniyor. Uzun Gece'nin Westeros'ta yaşandığını biliyoruz. Ancak Essos tarafında da yaşandığına bir sürü kanıt bulabiliriz. Uzun Gece'nin tekrar geleceğini söyleyen bir sürü kehanet vardı ve görüyoruz ki gerçekten de gümbür gümbür geliyor. Işık Tanrısı inancına inanan Melisandre'ye göre Uzun Gece'de yaşayanların tek umudu Azor Ahai olacak. Tüm dünyada uzun kışı sona erdiren kahramanın hikayeleri insanlar arasında anlatılıyor. Kuzeyliler son kahramanın ormanın çocuklarına katılarak, Rhoynarlılar Rhoynarlı bir kahramanın gizli bir şarkı kullanarak, Aşağıda ise Azor Ahai isimli bir kahramanın uzun geceyi bitirdiği ve uzun gecenin tekrar yaşanacağını, bu olduğunda da Azor Ahai'nin tekrar doğarak insanlığı uzun geceden kurtaracağını söylüyorlar. Daha bir sürü örneği var. Kahraman Hyrkon, dünyanın tepesine binen aygır veya vaat edilen prens gibi. Ancak önemli olan hepsinin ortak olduğu nokta olan uzun gece geldiğinde tek umudun o kahraman olacağı. Bu ayrı isimlerle anlatılan kahramanın anlatılanlara bakıldığında aynı kişi olduğu anlaşılıyor. Oralara fazla girmeyelim ve bu kahramana en çok bilindiği isim olan Azor Ahai diyelim. Peki Azor Ahai hakkında neler biliyoruz? Melisandre, Üstad Aemon ve bir sürü diğer kaynağa göre Azor Ahai kanayan yıldızın altında toz ve duman içinde doğacak, kral kanı yani Targaryen kanı taşıyacak Ejderhalarla bir ilgisi olacak ve elinde alevli bir kılıç yani ışık getiren olacak. Şu anda Jon Snow bunların neredeyse hepsini sağlıyor ancak ışık getireni yok. İkinci sezondan 5. sezona kadar Melisandre Azor Ahai'nin Stannis Baratheon olduğunu düşünüyordu. Kehanetin Stannis'e uymayan kısımlarını uydurmak ve kendince ışık tanrısının seçtiği şampiyonu doğru yola itmek için 7 inancının heykellerini yakarak bu heykellerin oluşturduğu aleve soktuğu kılıcı Stannis'in buradan çıkarmasını sağladığı şu sahneyi hatırladınız mı? 4. sezonda Stannis'in duvara gece nöbetine yardım etmesini sağlayan da Melisandre'ydi. Duvarda incecik kıyafetiyle üşümeden dolaştığı ve Jon onun üşüyüp üşümediğini sorduğunda ışık tanrısının alevi benim içimde yanıyor dediğini de hatırlatalım. Melisandre ışık tanrısının alevlerde ona gösterdiği şeyleri yanlış yorumladığını, Stannis'in Winterfell'de kaybedeceğini fark ettiğinde anladı. 6. sezonun başında kendisini ne kadar yıkılmış hissettiğini bize gösterdiler. Ancak ardından ışık tanrısı Jon'u dirilttiğinde Melisandre tekrar bir Azor Ahai buldu. İnancına tekrar sığındı ve artık görülerine değil vaat edilmiş prensine inanmaya başladı. O ne isterse yaptı ve onu sürekli takip etti. Şunu anlamalısınız. Melisandre hayatını Azor Ahai'yi bulup uzun gecede ona yardım ederek ışık tanrısına olan inancının gereğini yerine getirmeye harcadı. Sonunda gerçek Azor Ahai olan Jon Snow'u buldu ancak onun tarafından bir daha adım atmamak üzere kuzeyden sürüldü. Jon Melisandre'yi kuzeye tekrar gelirse kendisi idam edeceğini söylemişti. 6. sezonda gördük ki Melisandre güneye doğru yola çıktı. Ancak siz onun hayatını, yıllarını harcayıp bulduğu Azor Ahai'yi ölüm korkusu ile uzun gecede yalnız bırakacağını sanıyor musunuz? Bizce Melisandre ölüm pahasına da olsa ışık tanrısına olan inancı gereği Jon'a yardım etmek için ne gerekiyorsa yapacak. Daha önce Melisandre'nin Stannis'i Azor Ahai sanarak ona ışık getiren kılıcını sağlamaya çalıştığını gördük. Bizce Melisandre kuzeyden hiç ayrılmayacak ve fark ettirmeden Jon'u izleyecek. Onun yardıma ihtiyaç duyduğu bir anda ortaya çıkarak günü kurtaracak ancak Jon, Ned Stark'tan aldığı sözünde durma kuralına göre davranarak uzun pençe ile Melisandre'yi öldürecek. Ancak tam bu anda Melisandre'nin içindeki yanan ışık tanrısının alevi ve büyü gücü sayesinde Jon'un kılıcı alev alarak Melisandre'nin ruhu ve bu alevle birleşerek ışık getirene dönüşecek. Hem de Melisandre, Nissa Nissa gibi bunun gerekliliğini bilerek fedakarlık yapmış olduğu için ışık tanrısının isteklerini yerine getirerek öldüğü için mutlu olacak. Yani bizce Melisandre'nin rolü Azor Ahai olan Jon Snow'un ışık getirenine kavuşmasını sağlamak. Sizce de Jon Melisandre'ye Nissa Nissa çekecek mi? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Ayrıca abone olan ve bizi takip eden herkese teşekkür ediyoruz. Kanalımız gitgide büyüyor ve bundan çok memnunum. Bu kanalı açmaktaki amacımız bizimle aynı yapımlardan hoşlanan insanlarla bilgi alışverişi yapmaktı. Ve yavaş yavaş yorumlarda bunu gerçekleştirmeye başladık. Aklına gelen soruları ve teorileri yorumlarda bizimle paylaşan takipçilerimizle çok güzel sohbetler etmeye başladık bile. Bazı şeylere hiç bakmadığımız açılardan bakmamızı sağladılar. Bunun artmasını istiyoruz ve bunun için de sizlerden bu videoyu veya kanalımızdan beğendiğiniz herhangi bir videoyu sosyal medya hesabınızdan paylaşmanızı istiyoruz. Bu yapımı sevdiğini bildiğiniz tanıdıklarınıza da bu kanaldan bahsedebilirsiniz. Ayrıca kanalımızda yeniyseniz abone olarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. İlginiz için teşekkürler, seviliyorsunuz.